Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top oynayacağız. Ben tekim, babam da babam da tek. İkimiz birbirimize karşı oynayacağız. Bugün e, kameraman e, babam değil çünkü ben onunla futbol oynuyorum. Kameraman annem arkadaşlar. Aynadan gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi futbola geçelim.
Evet, maça başlıyoruz bakalım. Evet, kalede Emir. Vurdu.
Ah be.
Evet, sert şutları da kurtarabiliyor Emir. Sert şutları da kurtarsa da. Vurduk. Evet, ilk golümüzü atıyoruz. bir sıfır. Emir'den sert bir atak. Sert bir atağı savuşturduk. Akın akın geliyor. Olamaz. Bir topuk şutu ve gol. Durum bir bir. Vurduk.
Ah be.
Evet, kolay bir gol oldu. iki bir. Kolay golü çabuk çevirdik. Oo, güzel. Tamamlayıcı bir saldırıyla birlikte iki iki oldu. Evet, taktiğimiz çok basit. Atladık.
Ah be.
Evet, yine aynı topuk hareketini yaptı. Bu sefer yemediler. Durum üç üç. üç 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 üç. Evet, üç üç. Emir geliyor. Karşı savunmayı yaptık. Ah, olamaz. dört üç oldu. dört üç. Evet, avuç arasından geçiyoruz topu. Topu kurtarmaya çalışıyoruz. Topu kurtaramadık.
Aldım. Aldım. Elim acıdı. Neyse.
Evet, bu golü yemememiz lazım. Golü yemememiz lazım. Golü yemedik. Vurduk. Olmadı. Olmadı, olmadı. Emir bu maçı kazanmak için varını yoğunu her şeyini ortaya koyuyor. Tribünler deli gibi yıkılıyor. Evet. Karşı atakla geliyoruz. Vuruyoruz. Vurduk, gol. dört dört.
Ah be.
dört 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 dört. Evet. Evet. Beşinci golümüz geliyor. Beşinci golümüz geliyor. Hayır. Hayır. Gol yedik. beş dört bir kazandı. Evet, bu maçı da
Evet arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Altta bulunan yuvarlak kısımdan kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.